Allah Allah. Amına kodum. Al lan. Pat. Al bakalım. Yumruğumun tadına bak. Al bakalım. Aa. Siktir lan. Oğlum gel lan amına kodum. Geliyor geliyor vız vız geliyor. Dinozor gibi sesim var lan mal. Bu ne lan? Zor çıktı bu. Sizi fake adamlar. Biz sizin gibi sahte değiliz lan. Geliyorlar amına koduklarım. Kaç lan? Amına kodum. Düştüm lan. Silahımı alamadım ya. Aslan amına kodum. Bana baksana be. Nerede gelmişim? Zorta gelmişim. Allah Allah. Yes yapacak halim bile kalmadı ya. No işte no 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 no. Halime bak halime. Kırıldı camım.